Mesnevi ve Şerhi.
Merhabalar efendim. Mesnevi'deki ilk büyük hikayenin beyitlerini sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. 216. beytte en son Hz. Mevlana, ölülerin, öleceklerin, geçici olanların aşkı kalıcı değildir. Çünkü ölü olanlar, ölecek olanlar bizim tarafımıza gelemez. Yani biz ölümlülerin aşkıyla, sevgisiyle, derdiyle meşgul olmayız. Gönlümüzü, zihnimizi, kalbimizi ölümlülerin, geçicilerin, fanilerin aşkıyla bulandırmayız, karartmayız dediler. Şimdi hikayenin bu bölümünün son 3 beytinde de kalıcı olanın aşkından bahsedecekler. Hazreti 217. beyitten itibaren her zaman diri ve ölümsüz olan gerçek sevgilinin, yani Allah'ın aşkı ruhta olsun, gözde olsun, her an goncadan daha terü taze olarak durur buyuruyorlar. Evet, yine bir önceki beyit münasebetiyle daha evvel de izah etmiştik. Kur'an-ı Kerim'de En'am suresinde 76. ayette Hz. İbrahim'in arayışını anlatırken 76, 77 ve 78. ayetlerde Kur'an'da onun İbrahim Aleyhisselam'ın yıldızı gördüğünü, sonra ayı gördüğünü, sonra güneşi gördüğünü ve bütün bu nesneleri, şeyleri gördükten sonra onların kaybolup gittiklerini de müşahede etmesi üzerine ben batanları sevmem, kaybolup gidenleri sevmem dediğini söylemiştik. La uhibbul afilin, yani uful edenleri, batanları sevmem demek. İbrahim Aleyhisselam'ın bu arayışında bize aktardığı Kur'an'da anlatılan bu ayetlerden de anlıyoruz ki, İnsan batıp gidici, geçici şeylerin sevgisine, hevesine düşmemelidir. 217. beyitte Hazreti Mevlana her zaman diri olanın, her zaman kalıcı olanın, her an hazır nazır olanın aşkı gözünde ve gönlünde olursa hep terü taze olarak durur, asla kaybolup gitmez. İnsan ilahi tarafa, marifetullah'a, Allah'a doğru bir aşk duyunca, sevgi hissine düşünce bu sevgi asla kaybolmaz, asla zail olmaz, yitip gitmez. Daha önce de Mesnevi'nin bir beyti dolayısıyla geçmişti. Eşeddu hubben lillah. Allah için sevginin şiddetli olduğunu, olması gerektiğini, müminlerin Allah'ı şiddetlice, sıkıca, sağlamca sevdiğini daha evvelde paylaşmıştık siz dinleyenlerimizle. İşte burada da gerçek olanın, kalıcı olanın aşkını tercih etmek konusunda Hazreti Mevlana bize öğüt veriyorlar. 218. beyitte de sen o dirinin, kaybolup gitmeyenin aşkını seç ki bütün peygamberler ve bütün Allah dostları onun aşkının feyziyle büyük bir mutluluğa ve şerefe ulaşmışlardır buyuruyor. Tasavvuf geleneğinde şeyh-mürit ilişkisi dolayısıyla asıl ulaşılmak istenen maksat, işte burada Mevlana'nın bu beyitlerde ifade ettiği gerçek aşktır. Dinleyenlerimizin malumu olduğu üzere. Tasavvuf, kendi bağlısına, kendi yolunda yürüyen kimseye, dervişe, salike, talipe bunu anlatmaya çalışır. Onun bu hale ulaşmasını sağlamaya çalışır. Elbette bunu yapmak için, dervişin bu hale ulaşmasını sağlamak için koyduğu bazı prensipler, bazı ilkeler vardır. Dinleyenlerimizden bu ilkelerle ve prensiplerle hemhal olmak istemeyenler de olabilir. Bunu da saygıyla ve hürmetle karşılamak boynumuzun borcudur. Ancak bir toplam fikir olarak dinleyenlerimize şunu söylemek isteriz ki, tasavvufun nihai maksadı işte budur. Yani Allah'ın aşkıdır. Onun sevgisine ulaşmaktır. Bu elbette böyle hemen birdenbire zahmetsiz, meşakkatsiz, yorulmadan olmaz. İnsanoğlunun bu hale ulaşması için çileler çekmesi, bazı ızdıraplara, sıkıntılara katlanması icap eder. Nitekim tasavvufun büyükleri olan sufiler, büyük mutasavvıflar, fikir adamları da ilim ve salih amel üzere yaşayan büyük adamlar da bu işin zahmetsiz olmadığını, olmayacağını söylemişlerdir. Allah'ı sevmek ve onunla dostluk kazanmak üzere, ona dost olmak üzere çalışmak, evet Kur'an'daki ayetlerde ve hadis-i şeriflerde açıkça bize emredilmiştir. Bazılarımızın aklına şu soru gelebilir. Biz neden Allah'la dost olmak, neden onu sevmek, hatta ona aşk duymak sıkıntısı içine düşelim ki? Yani bir robot gibi onun bize emrettiği emirleri ve yasakları yerine getirsek. Fakat ona dair içimizde bir sevgi tutmasak, ona dair bir iştiyak çekmesek, böylece de din yaşanamaz mı sorusu gelebilir. Yani din ve din hayatını bir tür amir memur ilişkisi içinde anlasak nasıl olur gibi bir soru gelebilir. Elbette bu anlamsız, manasız ve gerçekten inanmış bir insanın sormayacağı bir sorudur. Çünkü Allah kendisine inananları sevdiğini açıkça beyan ediyor Kur'an-ı Kerim'de ve Hz. Peygamber'in hadislerinde bu açıkça ifade edilir ve müminlerden, Müslümanlardan da kendisini sevmelerini ister. Çünkü ibadet, amel, kulluk, iyi iş sevgiyle ortaya çıkar. Nefretle ya da robot gibi matematikle ortaya çıkmaz. Kötülüklerden el çekmek, yamukluklardan uzak durmak ancak sevgiyle mümkündür. Öbür türlü bu din sadece bir yazılı metinlerle tespit edilmiş robotik bir ilişki haline dönüşebilir. Nitekim Cenab-ı Peygamber dünyadan son nefesini vermek üzereyken, bedenen bu dünyadan gitmek üzereyken İlâ refikil âlâ cümlesini kullanıyor. Yani en yüce dosta, en gerçek arkadaşa. Hatta mealen bir başka hadisi şeriflerinde Hazreti Peygamber ben insanlardan dost tutmadım buyuruyorlar. Ben ancak Cenab-ı Hakk'a dost oldum.
Kur'an-ı Kerim'de bir başka ayette de Allahu veliyyüllezine amenu buyruluyor. Allah iman edenlerin dostudur, velisidir. Bizim de Allah'a böylece veli olmamız, dost olmamız icap eder. Evet, 218. beyitte Hazreti Mevlana bunu açıkça söylüyorlar. Sen o yüce zatın, ulu Allah'ın aşkını seç. Onun aşkına ulaşmaya bak. Çünkü bütün peygamberler ve bütün Allah dostları Allah'ın aşkıyla, o aşkın feyziyle mutluluğa ulaşmışlardır. Büyük bir şerefe kavuşmuşlardır. Hatta hemen arkasından 219. beyitte de bu hususta, yani Allah'ın aşkına ulaşma hususunda ümitsizliğe, karamsarlığa düşmemek gerektiğini ifade etmek için tu megu mara bedan şehbar nist, an keriman karha duşvar nist buyuruyorlar. Yani bizim için o hakikat sultanının, Yüce Allah'ın huzuruna çıkmaya izin yoktur. Biz onun huzuruna erişemeyiz deme. Kerim olan kimselerle iş görmek zor değildir buyuruyorlar. Dinleyenlerimizin malumu olduğu üzere de Allah ekremul ekremindir. Yani iyilik sahiplerinden bile daha iyilik sahibi, daha fazla iyilik sahibi ve daha yücedir. Biz Allah'ın aşkına, sevgisine, onun muhabbetine layık değiliz dememeliyiz. Ona inanmışlar olarak evet biz bu muhabbeti, bu sevgiyi ve bu aşkı istiyoruz demeliyiz. Evet, bu beyit dolayısıyla daha evvel de geçmişti, dinleyenlerimize şunu hatırlatmakta yarar görüyoruz. Eskiden Mesnevi büyük camilerde, bazı tekkelerde ve bazı kurumlarda dinleyenler için, istekliler için şerh edilir, açıklanırdı. Hatta bir dönem Osmanlı Devleti İdaresi büyük salatin camilerde halka Mesnevi şerh edenlere, Mesnevi okuyanlara ücret vererek de bu işi yaptırmıştır. Mesnevi bizim toplumsal hayatımızda toplumsal barış ve selamet için önemli eserlerden biridir. İşte bu şerh etmeye başlayanlar, Mesnevi'yi şerh edenler evvela şerhe bu beyitle başlarlar. Yani bizim için o hakikat sultanının huzuruna çıkmaya izin yoktur deme. Kerim olan kimselerle, iyilik sahipleriyle iş görmek zor değildir cümlesi okunarak başlanır. Çünkü bu beyit, bu beyitteki cümleler bizim için büyük bir ümit taşımaktadır ve bizim için müjdecidir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de de La taknetu min rahmetillah ibaresi bulunan ayeti kerimenin baş kısmında mealen Cenab-ı Hak, ey nefislerine zulmetmekte ileri giden, aşırı giden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin buyurmaktadır. Evet, bu beytin ifade ettiği anlam Cenab-ı Hak'tan sonsuz bir rahmet ve ümit içinde olarak onun sevgisine, aşkına ve muhabbetine talip olmaktır. Müslümana, muvahhide, inanmış insana, mümine düşen iç vazife de işte budur. Evet, Mesnevi takrire bu cümleyle, bu beyitle başlanır demiştik. Bitirirken de İn çunin fermud ki Mevlana'yı ma kaşifi esrarhayı kibriya in ne necmestu ne remlestu ne hab vahiy hak Allahu alem bis sevap beyitleriyle bitirilirdi. Biz bu bölümde de yeri gelmişken bu iki beyti tekrarlayarak ve anlamlarını siz dinleyenlerimize vererek bitirmek istiyoruz. Evet, Mesnevi okunduktan, takrir yapıldıktan, şerh edildikten sonra şu sözler okunur. Bizim Mevlana'mız Yüce Allah'ın sırlarının kaşifi olan, Yüce Allah'ın kibriyanın sırlarının kaşifi olan Yüce Mevlana'mız buyurdular ki, İnne necmestu ne remlestu ne hab, vahiy hak vallahu alem bisevab. Bu okuduğunuz mesnevi, bu dinlediğiniz mesnevi ne yıldız bilgisidir, ne kum falına dair bir kitaptır, ne de rüya tabiridir.
Allah şüphesiz en iyisini bilir. Bu Allah'ın kulunun kalbine ilham ettiği sözdür. Evet, Mesnevi takriri işte bu son iki beyitle de bitirilirdi. Burada Hazreti Mevlana'nın ismi anılarak ilk beyitte, ikincisinde de nitekim Mesnevi'de geçen bir beyitle Mesnevi takririne son veriliyor. Mesnevi ve Şerhi programına başlarken bu vahyi hak kelimesini izah etmiştik. Elbette burada Hazreti Mevlana risalet ve nübüvvet anlamında bir vahiyden bahsetmiyorlar. Yani bütün dinleyenlerimizin bildiği üzere risaletle, nübüvvetle, teklifle ilgili vahyin muhatapları Resullerdir, peygamberlerdir ve nebilerdir. Mesnevi'nin hiçbir yerinde Hazreti Mevlana'nın dilinden ben peygamberim, ben nebiyim, ben Allah'ın elçisiyim, ben Resulüm gibi bir ibare göremezsiniz, okuyamazsınız. Ancak burada sadece bu beytte Hazreti Mevlana bu sözün Mesnevi'nin kendisine ilahi cihetten ilham edildiğini, fakat Allah'ın şüphesiz daha iyi bildiğini, daha doğru bildiğini söylemektedir. Evet, Mesnevi Allah'ın kulunun gönlüne ilham ettiği sözdür. Fakat vallahu alem bis savab. Fakat Allah'ın indinde bundan daha yücesi, daha doğrusu, daha gerçeği, daha ulusu elbette vardır. Mesnevi'nin birinci cildinin ön sözünde de buna benzer bir ifadeyle Kur'an-ı Kerim'den bir ayet-i kerimeyi alıntılayarak dibacede yani ön sözde Hazreti Mevlana alemlerin Rabbi tarafından indirilmiştir. Ne önden ne arkadan ona batıl gelemez ve Allah onu gözetir ve onu saklar diyorlar. Evet, bu kısmın bir öncesinde de yine Hazret temiz olmayanların dokunmalarını bu mesneviden men ederler demektedir. Burada daha evvel de geçmişti. Bu ayeti kerimeler dolayısıyla haşa Hazreti Mevlana Kur'an-ı Kerim'le yarışıyor değildir. Tam aksine bunun Mesnevi kitabının Kur'an'dan süzülmüş olduğunu, Kur'an'ın açıklanması, şerhi ve tefsir edilmesi beyanında olduğunu ifade etmek üzere bunu söylüyorlar.
Burada temiz olmayan kimselerin, yani iyi niyetli olmayan kimselerin, ihlaslıca bu mesneviyi anlamak üzere yaklaşmayan kimselerin mesneviden bir mana anlayamayacağını ifade ediyorlar. Ve nitekim devamında da yine haşa Cenab-ı Hakk'ın Hazreti Peygamber'e vahyettiği gibi bir vahiy olduğunu kastetmiyorlar. Yine söyledikleri tasavvufun kendi argümanı ve kabulleri etrafında Allah tarafından kulun kalbine vahyedildiğidir. Nitekim o dönemde yazılan bütün tasavvuf kitapları, bütün fıkıh kitapları, bütün hadis kitapları, bütün bir dini edebiyat bu kabulle başlar. Yani bütün alimler derler ki evet bu ilim, bu bilgi bizden değildir, Allah tarafındandır. Bu bilgi, bu ilim Allah'ın bize ilham ettiğidir derler. Yani Hz. Mevlana da bunu söyleyerek bu Mesnevi'de anlattıklarını, bu bilgiyi, bu ilmi kendi nefislerine atfetmiyorlar. İşte bunu söylemek için alemlerin Rabbinden indirilmedir diyorlar. Nitekim Mesnevi'nin şerhinden sonra okunan beyitte de vahyi hak, vallahu alem bir sevap ibaresini de bu yüzden geçiriyorlar. Bu Mesnevi'de iyilik ve hayır bulanlar bunu bizden bilmesinler. Bu iyilik ve yücelik bize Allah tarafından ilham edilmiştir. Bizim kendi nefsimizden, etimizden, kemiğimizden, ilmimizden değildir demek istiyorlar. Bu ibarelerin dinleyenlerimiz tarafından böylece anlaşılmasını, anlamın böylece doğrultulmasını istirham ve rica ederiz.
Mesnevi ve Şerhi.